Sizlerle birlikte Brawl Stars'ın şeylerine başlıyoruz. Hazırsanız Frank'im var arkadaşlar. Başlayalım bir. Şu an 359 gibi bir yerde. Evet arkadaşlar, yorumda hangi karakteri almamı yazabilirsiniz. Şu an ben şimdi böyle oynayacağım. Şöyle şunları da açalım. Hemen oynamaya başlayalım. Bu birinci videom olacak. Başlıyoruz şu an. Şimdi taktiğim var. Şurada saklanayım. Şu videoyu almak istedim derken şurada adam aldı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu video oyunu. Video. Şunu almam lazım da. Heh, tamam. Ne oldu? Şu an bir vurdum arkadaşlar. 92 canı kaldı. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Şu videomuzu öncelik bir alalım. İlk videomuzu aldık. Dedik. Yavaş aga. Hemen saldırmayın. Şöyle vurduk adama. Şöyle. Şu videomuzu alıyoruz. Gidiyoruz, şurada bir videoyu da alıyoruz. Vida yani. Biliyorsunuz siz. İşte şöyle gidelim. Şöyle şöyle. Yorum yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şu an bizimki oldu arkadaşlar. Robotumuz hazır. Şimdi öyle bir güçlü ki bu robotlar. Bir sayıdan bile güçlü arkadaşlar yani. Şu an bir vurmasını <laughs> bekliyoruz. Ha, şimdi oldu. Hemen şöyle vuruyor derken bitirdi adam arkadaşlar. Çünkü ben ilk vurmuştum. Hemen şöyle 8 kupamız geldi. Bunlar geldi. Hemen şöyle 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 şöyle. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Şu ilk bir şunu değiştirelim. Tap olsun arkadaşlar. Şimdi ne olsa? Şimdi bir saniye. Hadi gelin bir tane bununla oynayalım. Şu an pek bir sorunumuz yok arkadaşlar. Şu an Evet. Grubumuzu kurmuştuk. Böyle kişi var grubumuzda. Ay arkadaşlığa girecektim. Ay arkadaşlığa giriyorum ya. Girmek istiyorum. Arkadaşlar. Mems. Şöyle bir sürü bunda 22 karakteri varmış. Adı ne? Kaçamak. Kaçamakmış artık arkadaşlar. Şöyle ben başlıyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlatıyorum. Şöyle bir video olacak arkadaşlar. Diyeceğim. Nani var arkadaşlar, biz de çok iyiyiz. Hemen şöyle gidelim. Gel gel. Bu oyunu biz alırız çünkü çok iyiyiz. Bu oyunda biliyorsunuz. Şu Rosa'ya verdik pası. Çünkü biz akıllıyız. Atarsın Rosa. At Rosa. Yes! Arkadaşlar yes. Çok iyiyim. Yani tam çok iyi dedim. Tamam dedim. Yes. Ben öldürdüm hepsini arkadaşlar. Gel size bir de çekim yak. Gelin. Kana kana kana. Kana kana kana. Kana kana kana. Atsın Rosa at. At Rosa. Yes. Evet. Şu an görüyorsunuz yıldız benim. <laughs> Hemen başladım. Bir dakika bile durmadım arkadaşlar. Oo, bir de baybım var. Hemen alırız arkadaşlar. Bizim takımda yani. Şöyle gidelim. Ben de top arkadaşlar. Görüyorsunuz yeşilli olan benim. Puf, ve gol atarım. Ben bu oyunda çok iyiyim arkadaşlar. Affetmem adama yani. Çok iyiyim arkadaşlar. Çok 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 çok. Şöyle Primo'yu bir sümükleyelim. Ben de top iyi. Hemen ikinci golümüzü atalım diyeceğim. Ve gol. Biz eski oyunculardayız aga. Biz çok iyiyiz. Bizimle uğraşmayın. 4 yıl bu oyunu oynuyorum zaten. <laughs> Videosunu çekmiyorum. Hemen başlıyorum.
Hemen şöyle dalma taktiğim var. Ne yapayım? Gel lan gel kargal. Şimdi bebet yapacağım, bebet derken. <laughs> Bebet derken arkadaşlar ya. Bu arada isterseniz siz, ben Bibi'yi alırım arkadaşlar. Öyle bir taktiğim var. Ben Bibi'yi alırım. Master 60 golü. Şu. Böyle özel gücümüz geldi arkadaşlar. Şunlara dayalım. Bum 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 bum. Gel bir tane daha gel. Bum derken haydi hadi hadi haydi haydi haydi. Haydi haydi. Yes. Arkadaşlar çok iyiydi bu oyunda. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Fena iyiydi arkadaşlar. O 3 tane kaldı. Buna geliyoruz arkadaşlar. Adı neymiş? Cık. Neyse ben şurada hemen bakayım. Çık. T. Çık. T. Çık. 8 bir tane arkası kaldı. Onu alıyoruz. Bir mega kutu açıyoruz. Heyecanlı oluyoruz. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyiyiz. Götüme koruyayım, çok iyiyiz. Hop. Bu videoyu birazdan durdurabilirim arkadaşlar. Yani bir misafirliğe gideceğiz biliyorsunuz. Söylemiştim. <clears throat> Diğer videoda. Hemen şöyle gidelim. Hemen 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 hemen. Uy, arkadaşlar ya. Çok kötü, çok kötü. Alev oldum ya, çok kötü. Şu her yerim ağrıyor, arabaya olmuşum arkadaşlar. Oynayamayacağım ya bu oyunu. Çok artık tasfiye gibi bir oyun aga. Hadi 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 koşun koşun. Yes, yes, yes. Tam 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 tın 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 tantuni spor. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Haberiniz olsun. Söyledim. İkinci golü de attım arkadaşlar. Hemen dalıyorum ben aga. Siz anlamazsınız ama ben hemen dalıyorum. Adamlara diye dalıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar karnım. Ne oldu beni bir istedi. Bunlardan kıracağım. Ver ya, ver ya, ver ya, ver ya. Bir şey atmayı bilmiyorum. Ver ya, ver ya, ver. Sıfır. Ne? Adı sıfır mı ya? Böyle bir şey mi olur? Adı sıfır. İlk kez duyduk adı sıfır. Kalkındaydık ama. At, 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 at! Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle. Amigi madi gadi gadim fıtta min naki good night. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle benim şarkı söyleyemiyorum yani. Söyledim ama alev oluyorum. Ama ne var? Arkadaşlar çok sinirlendim. Alacağım boyunu. Alacağım, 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 alacağım. Bum. Bum da bumba, bum da bumba. Bum bum. Bum da bumba, bum da bumba. Lol saçar. Saçar. Çar yani. Öyle anladım da. Şimdi gelin bir görev yapalım. Ne yapsak?
Ne oynuyorsun?
Ya sen şey diyeyim ya ben. Dur kapı. Açtım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şimdi hangisini yapacağımı karar veremiyorum. Gelin biz de bunu yapalım ama ilk şöyle bir güzel bir karakterimizi seçelim derken şu boyun nerede? Arkadaşlar bizi Tara da var, göstereyim mi isterseniz. Durun bakayım. Tara. Evet arkadaşlar. Tarayla oynayayım. Hadi gelin bilin. Git buradan, git, git, git. Evet arkadaşlar. Git, git, git.
Sonra çok ses veriyor ha.